Bir kişinin gerçek karakterini anlamak, hepimizin sahip olmak istediği bir beceridir. Kendimizi kaç kez bir kişinin gerçekten samimi, güvenilir veya içten olup olmadığını merak ederken bulduk. Hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerde karşımızdaki kişiyi anlamak, doğru kişiye güvenmekle hayal kırıklığına uğramak arasındaki farkı yaratabilir. Peki ama bir insanın yüzeyde gösterdiklerinin ötesinde kim olduğunu gerçekten nasıl anlayabiliriz? İyi haber şu ki, birinin karakterinin temel özelliklerini belirlemek için uzman bir psikolog olmanıza gerek yok. Biraz dikkat ve gözlemle herhangi bir kelimeden daha fazlasını ortaya çıkaran iki özel yön vardır. Bir kişinin başkalarına nasıl davrandığı ve zorluklarla karşılaştığında nasıl davrandığı. Basit gibi görünen bu iki unsur, bir kişinin ruhuna açılan pencereler gibidir. Bu gözlemleri bu kadar güçlü kılan şey, gerçekte kim olduğumuzu filtrelenmemiş bir şekilde göstermeleridir. Sözlerimizi veya görünüşümüzü kolayca kontrol edebilsek de, başkalarına davranış şeklimiz ve zorluklarla başa çıkma yöntemimiz gerçek doğamızı ortaya koyar. Bir grup arkadaşınızla birlikte bir akşam yemeğinde olduğunuzu düşünün. Garsona küçümseyerek davranan, sesini yükselten veya çabalarını görmezden gelen biri var. Ya da bir aksilikle karşılaştığında kendisi dışında herkesi suçlamaya başlayan bir kişiyi düşünün. Bu küçük davranışlar herhangi bir ifadeden daha yüksek sesle konuşur. Çoğu zaman bir kişinin gerçek karakteri gündelik ayrıntılarda ortaya çıkar. Bu videoda bu iki temel gözlemde size rehberlik edeceğiz. Saygı, empati ve esnekliği gösteren işaretleri nasıl tanıyacağınızı ve güvensizlikleri veya dürüstlük eksikliğini gizleyebilecek davranışları nasıl tespit edeceğinizi keşfedeceksiniz. Bu başkalarını yargılamakla ilgili değil, daha özgün ve farkında ilişkiler kurmak için satır aralarını okumayı öğrenmekle ilgili. Bu videonun sonunda bu iki yönü daha bilinçli bir şekilde gözlemleyebilecek ve etrafınızdakileri daha iyi anlayabileceksiniz. Çünkü eski bir deyişin dediği gibi, karakter kimse bakmadığı zaman ne olduğunuzdur. Ama şimdi bir kişinin gerçek karakterini ortaya çıkarabilecek iki şeyden ilkiyle başlayalım. Bir kişinin gerçek karakterini anlamak için bakılması gereken ilk unsur, başkalarına, özellikle de karşılığında hiçbir şey veremeyecek olanlara nasıl davrandıklarıdır. Bu davranış, saygı, empati ve insanlığın doğrudan bir göstergesidir. Bize yardım edebilecek veya iyilik yapabilecek kişilere karşı nazik olmak kolaydır. Ancak gerçek karakter, dezavantajlı durumda olan veya kazanacak hiçbir şeyimiz olmayan kişilerle ilişki kurduğumuzda kendini gösterir. Klasik bir örnek, birinin garsonlara, tezgahtarlara veya hizmet sağlayıcılara nasıl davrandığını gözlemlemektir. Stresli durumlarda bile nezaket ve minnettarlıkla karşılık veren bir kişi, duygusal olgunluk ve başkalarına karşı derin bir farkındalık gösterir. Bunun aksine, sesini yükselten, sabırsız ve hatta kaba davranan bir kişi, güvensizlik veya kibir özelliklerini ortaya koyabilir.
Bu ilke günlük küçük jestler için de geçerlidir. Otobüste yerini bırakan, bir yabancıya gülümseyen ya da zorlanmadan yardım teklif eden bir kişi, etrafındakilere saygı ve samimi bir bağ gösterir. Bu sadece iyi bir izlenim bırakmak için nazik olmakla ilgili değil, doğal olarak ortaya çıkan kökleşmiş bir alışkanlıktır. Gözlemlenmesi gereken bir başka ilginç husus da kişinin grup ortamlarında nasıl davrandığıdır. Örneğin, bir konuşma sırasında sürekli olarak dikkati kendi üzerine çekmeye çalışmak yerine aktif dinleyiciye dikkat eder. Başkalarını cesaretlendiren, çabalarını takdir eden veya zor zamanlarında onlara destek olan biri, etrafındaki insanlara nasıl değer vereceğini bilen biridir. Son olarak, bu davranışların genellikle küçük ve incelikli olduğunu unutmayın. Bir kişi karakterini her zaman bariz bir şekilde göstermez. Ancak jestlerini ve günlük etkileşimlerini dikkatle gözlemleyerek değerli sinyaller yakalayabilirsiniz. Bu ilk gözlem, bize otantik ilişkilerin saygı ve nezaket tutumundan kaynaklandığını öğretir. Bir sonraki blokta, bir kişinin gerçek karakterini keşfetmenin ikinci anahtarını keşfedeceğiz. Zorluklarla karşılaştıklarında nasıl davrandıklarını. Bir kişinin gerçek karakterini ortaya çıkaran ikinci husus, bir zorlukla veya stresli bir durumla karşılaştığında sergilediği davranışlardır. Her şey yolunda giderken sakin kalmak ve sakin görünmek kolaydır. Ancak kriz anlarında kişinin gerçek doğası ortaya çıkar. Güçlü ve dirençli bir karaktere sahip bir kişi, zorluklar karşısında bile dengeli bir tutum sergileme eğilimindedir. Bu, stres veya hayal kırıklığı yaşamadığı anlamına gelmez, ancak bunları yapıcı bir şekilde ele almayı başarır. Örneğin, öngörülemeyen bir olay karşısında şikayet etmek veya başkalarını suçlamak yerine çözüm arayan bir kişi, özdenetim ve liderlik becerileri sergiler. Öte yandan, kaygıdan bunalan, öfkeyle patlayan veya sorumluluğu başkalarının üzerine atmaya çalışan bir kişi, güvensizlik veya zayıf duygu yönetimi becerileri gösterebilir. Bu tutumlar tekrarlandığında kişinin kendi sorumluluklarıyla yüzleşmekten kaçınma eğilimini ortaya çıkarır. Yaygın bir örnek bir iş durumu olabilir. Bir iş arkadaşınızın bir hata yaptığını düşünün. Karakterli bir kişi bunu kabul eder, düzeltmeye çalışır ve bu deneyimden ders çıkarır. Tersine, sorunu gizleyen veya suçu başkasının üzerine atmaya çalışan kişi, dürüstlükten yoksun olduğunu gösterir. Kişisel ilişkilerde bile zor zamanlardaki davranışlar önemli bir göstergedir. Destek sunan, başkalarının bakış açısını anlamaya çalışan ve çatışmalarda sakin kalan bir kişi, duygusal olgunluk gösterir.
Buna karşılık bencillik veya saldırganlıkla tepki veren biri kritik anlarda güvenilecek bir kişi olmayabilir. Bu gözlem özellikle önemlidir çünkü zorluklar herkesin hayatının bir parçasıdır. Bir kişinin bu durumlarla nasıl başa çıktığını bilmek, ona güvenip güvenemeyeceğinizi ve kalıcı bir ilişki kurup kuramayacağınızı anlamanıza yardımcı olur. Bir kişinin karakterini keşfetmenin iki temel yönünü keşfettiğimize göre, bir sonraki blokta bu gözlemleri özgün ve anlamlı ilişkiler yaratmak için nasıl birleştireceğimizi göreceğiz. Artık bir kişinin karakterini keşfetmenin iki temel unsurunu bildiğinize göre, başkalarına nasıl davrandıkları ve zorluklarla nasıl başa çıktıkları, resmin tamamını elde etmek için bunları nasıl bir araya getireceğinizi öğrenmek önemlidir. Her bir unsur ayrı ayrı size değerli ipuçları verebilir. Ancak bunların birleşimi kiminle karşı karşıya olduğunuzu gerçekten anlamanızı sağlar. Bir kişinin karakteri tek bir hareket veya münferit bir tepkiyle değil, davranışlarının tutarlılığıyla yansıtılır. Başkalarına nezaketle davranan, ancak bir zorluk karşısında öfkelenen veya agresifleşen bir kişinin stresle yapıcı bir şekilde başa çıkması zor olabilir. Benzer şekilde, zorluklarla kararlılıkla yüzleşen ancak başkalarına karşı bencil veya kaba davranan bir kişi, kolektif refahtan ziyade kendi hedeflerine odaklanmış olabilir. Bu iki yönün zaman içinde nasıl iç içe geçtiğini gözlemleyin. Örneğin, zor durumdaki bir meslektaşına yardım eden ve aynı zamanda iş yerinde öngörülemeyen bir durumla karşılaştığında sakin kalan bir kişi, güçlü, empatik ve güvenilir bir karakter sergiler. Bu tutarlılık, dürüstlüğün ve gerçekliğin bir işaretidir. Dikkate alınması gereken bir diğer husus da kişinin hatalarından ders çıkarma becerisidir. Hiç kimse mükemmel değildir ve iyi karakterli kişilerin bile zayıf anları olabilir. Ancak bu kişinin hatalarını kabul edip etmediğini, gerektiğinde özür dileyip dilemediğini ve kendini geliştirmeye çalışıp çalışmadığını gözlemleyin. Bu tutum, sağlıklı ilişkiler kurmak için temel özellikler olan alçak gönüllülük ve büyüme isteğini gösterir. Bu iki gözlem güçlü araçlar olsa da sezgilerinizi de dinlemeyi unutmayın. Bazen nedenini hemen açıklayamasak bile içgüdülerimiz bir şeylerin doğru olmadığı konusunda bizi uyarır. Gözlemlerinizi bu hisleri doğrulamak veya sorgulamak için kullanın ve kişi hakkında daha net bir resim oluşturun. Bu iki anahtarı birleştirerek başkalarına nasıl davrandıkları ve zorluklarla nasıl başa çıktıkları, çevrenizdekilerin karakteri hakkında daha eksiksiz bir görüş geliştirebilirsiniz. Bir sonraki blokta ana noktaları özetleyecek ve daha özgün ve bilinçli ilişkiler kurmak için bu stratejileri günlük yaşamınızda kullanmanız için size ilham vereceğiz. Bir kişinin gerçek karakterini anlamak sadece bir gözlem alıştırması değil, ilişkilerimizin kalitesini artırabilecek bir beceridir. Bu videoda iki temel konuyu ele alıyoruz. Bir kişinin başkalarına nasıl davrandığı ve zorluklarla nasıl başa çıktığı. Her ikisi de görünüşün ya da sözlerin ötesinde kişinin gerçekte kim olduğunun açık işaretleridir. Bir kişinin başkalarıyla, özellikle de karşılığında hiçbir şey veremeyecek olanlarla ilişki kurma biçiminin empati, saygı ve insanlığı nasıl ortaya çıkardığını gördük. Aynı zamanda stres, başarısızlık ya da beklenmedik durumlar gibi zorluklar karşısında kişinin verdiği tepki, onun dayanıklılığını, bütünlüğünü ve hayatla dengeli bir şekilde başa çıkma becerisini vurgular. Bu iki gözlemi birleştirdiğinizde etrafınızdakilerin karakteri hakkında daha eksiksiz bir anlayışa sahip olursunuz. Davranışlarda tutarlılık, hatalarını kabul etme alçak gönüllülüğü ve kendini geliştirme becerisi bu iki açıdan açıkça ortaya çıkan özelliklerdir. En güzeli de bu işaretleri fark etmek için uzun konuşmalara ya da yıllarca flört etmeye gerek olmamasıdır. Tek yapmanız gereken ayrıntılara, küçük günlük hareketlere ve kritik anlardaki tepkilere dikkat etmektir. Bir kişinin gerçek karakterini tanımayı öğrenmek, ilişkilerinizde daha bilinçli seçimler yapmanıza yardımcı olur. Zamanınızı ve enerjinizi gerçekten hak eden kişilere harcamanıza, hayal kırıklığı ya da zehirli bağlardan kaçınmanıza olanak tanır. Dahası, bu yaklaşım kendiniz üzerinde düşünmenize de yardımcı olur. Başkalarına nasıl davranıyorsunuz? Zorluklarla nasıl başa çıkıyorsunuz? Bu soruları bir rehber olarak kullanmak yalnızca ilişkilerinizi değil, kişisel gelişiminizi de geliştirebilir. Şimdi bu ilkeleri günlük yaşamınızda uygulamaya çalışın. Dikkatle ama yargılamadan gözlemleyin. Çevrenizdeki insanların günlük durumlarda ve zor anlarda nasıl davrandıklarına dikkat edin. Ve her şeyden önemlisi, bu gözlemleri karşılıklı saygı ve güvene dayalı gerçek ilişkiler geliştirmek için kullanın. Tanıdığınız birinde hiç bu işaretleri fark ettiniz mi? Ya da bir kişinin davranışlarının gerçek karakterini ortaya çıkardığı deneyimler yaşadınız mı? Hikayenizi yorumlarda paylaşın. Görünüşün ötesine bakmak için başka birine ilham verebilir. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız, kişisel gelişim ve otantik ilişkilere adanmış daha fazla içerik için kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videoyu faydalanabilecek arkadaşlarınızla veya ailenizle paylaşın. Birlikte daha güçlü, daha bilinçli bağlar kurabiliriz. Bugün bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Unutmayın, karakter kelimelerin veya görünüşün ardına saklanmaz, küçük jestlerde ve günlük eylemlerde kendini gösterir. Hayatınızı zenginleştiren ilişkileri gözlemlemeye, öğrenmeye ve geliştirmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.